Hı hı.
Durur.
Hı. Kayıt öncesi hayata. Ne oldu lan?
Dedem öldü abi.
Allah rahmet eylesin.
Miras bana kaldı ama. Alo?
Telefonu çalıyor. Alo yavrum. Dedenin mirası var sana.
Ne? Nerede?
Sizin Ali Eren'le Her Oyundan kalanına başladığınız yerde.
Hmm, tamam.
R P Craft'a başladığınız yerde. Ali Eren'e söyle, izleyicileri videoya like atsın ve abone olsun.
Tamam. Ali bir gelsene.
He.
Tamam mı?
Tamam. Aha miras.
Ya bana ver.
Anam. Al.
Benim mirasım ama sana da paylaşırım. Bak bir, birkaç gün sonra kafede her şey benden. Versene.
Verdim.
Ha.
Ne yazıyor?
Beş istek demir, beş istek elmas.
He, bir de çocuğum. Deden öldü, yazamadı onu. He, bu büyük süpermarket varmış sizin okulun orada. O da senin olacakmış.
Ne? Tamam. Görüşmek üzere. Yuhuu! Dedemin üzüldüğüne mi? Dedem, dedemin öldüğüne mi üzüleyim yoksa mirasımın oğluna mı yanayım?
Dedenin öldüğünü üzül. Hmm.
Cenaze var abi, geliyor musun sen?
Yarın değil mi?
E, yarın oldu işte.
Yarın oldu mu ya?
Oldu.
Hadi. İyi günler.
Görüşürüz.
Görüşürüz kankam.
Abi yarın, yarın, yarın cenaze. Hadi bay.
Tamam. Evet arkadaşlar. What? Nereden buldun sen bunu?
Dedem.
Abi sen Netherite çapayı sen nereden buldun?
Dedemin sandığında.
Çok güzel ağlıyorsun bu arada.
Sağ ol.
At onu.
Dede. Mirasında neler var? Gerçi sorulmaz ama ben soruyorum. Çünkü miras bana kalıyor.
Mirasını harcayalım mı? Bankadan gel Beşiktaş'a gelme.
E birazdan bir dedeme helalleşecek koyayım. Dede.
Özür dilerim. Ee, ben topuk atıyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi gidelim.
Ya mezara ilk defa bastım. Yanlışlıkla oldu o da.
Ne mezara mı bastın?
Yanlışlıkla.
E, yanlışlıkla mı? Bura nere?
Bank ora bankamatik, burayı boş bir şey yapmışlar. Burayı bozmuşlar ya.
Selamun aleyküm dayı oğlu.
He, ben benim miras var. Ben onu almaya geldim.
Lan.
Miras?
Hı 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 hı. Mi, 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 miras yok.
He, ben mirasın fotosunu çekmiştim.
Hmm. Göster.
Abi al.
Hmm. Tamam. Bir, iki, üç, dört ve beş.
Şimdi en iyi ev olacak.
Bir, iki, üç, dört, beş. Deden mi öldü? Yok.
Evet, dedesi öldü.
Yok. Tanırdım dedeni. Hatta bizim ona borcumuz var.
Ne kadar?
Üç, üç istek elmas.
Hı.
Ve iki istek demir.
Al onları da koysun.
Yani.
Onlar benim olsun.
Kanka biz hallederiz ya. Et, sıkıntı ettiğin şeye bak. Hatta beraber yaşarız kanka.
Ne?
Evet. Gel.
Sen evini değiştirecek misin?
Kanka. Tabii ki de oğlum. Gel ilk e, ikimize de kıyafet alalım. Beleş zaten benim mağaza olduğu için. Değil mi?
Senin mağazada çalışabilir miyim?
Çalışabilirsin kanka ya.
Maaş?
Maaş konuşuruz be, konuşuruz.
Bir de demişlerdi ki bana telefonda her gün bir istek elmas gelecekmiş. Yani.
Bana mı?
Evet.
Tamam.
Üstüme beleş bir şey alabilir miyim?
Al. İstediğini.
Bunları almışlar. Kaçırmışlar.
Yok kanka, dedem satmış. Lan bir şeyler sana geldi, bana ver. Üstüm sana gelmiş.
Ah.
Sen de al kanka onu.
Dur ya.
Kılıç mılıç yok mu ya? Neyse.
Ben neden netherite almıyorum? Netherite almıyorum.
Kanka netherite alma.
Neden?
Onları satarım ya. Elmas.
Özür dilerim. Kırdım bunu.
Sorun yok.
Ya zengin olduk iki dakikada ya. Video açık mı? Açıkmış. Neden? Neden şurada dinlemiyorum? Şu sorunu düzelteyim de geleyim.
Kanka biri arıyor.
Çek aradı yolları. Aa, benim telefon çek. Alo. Fadime teyze, ne oldu? Ee, durdurayım bir. Emir'e verir misin telefonu? Tamam. Emir.
Hı.
Gel aslanım. Annen aradı.
Efendim anne.
Sana bir şey söyleyeceğim. Artık dedenin evi senin evin.
Hı. Güzel.
Telefonu alayım.
Al kanka. Kanka bu eşyalar burada kalsın. Fakirlere ver. Gel eşya alalım evimize.
Evine.
Ha, evimize.
Ben orada kalamam.
Neden?
Büyük ev be. Sen çift eşya alabilirsin. Zenginsin ya. O dükkan beleş zaten.
Bu dükkan bana her şeyi beleş mi verecek?
Evet.
Şu eve bir bak ya Allah'ım.
Kanka.
Hı.
Benim gönlüm böyle içim rahat etmiyor. Sen de bizle kalacaksın.
Yok ya.
Ben annemle annemler benimle kalmayacak zaten.
Yok ya abi sen.
Kanka kalıyorsun, itiraz istemiyorum.
Senin evin yok. Lan üstüm ıslandı ya. Daha yeni aldım. Düştüm şu havuza. Oo su, su sıcak he. Söyleyeyim.
Kanka gel ya benim eve.
Önündeki şeyleri kırmadın değil mi?
Yok kırmadım. Gel abi.
Bu evde ben kalamam ya. Ne oldu?
Oyun, Oyundan atla.
Neden? Bir oyun. Arkadaşlar şimdi yarım saat şey yapacağız ya. Ne yapıyorsun?
Kanka gel.
Kapısı. Hayırlı olsun yeni evin.
Sağ ol kanka.
Apartmanı alacak mısın?
Alırım. Sen apartmanda mı oturuyorsun?
Yok. Benim de evim var.
Kirada mı oturuyorsun?
Yok. Sen portala da girebiliyorsun. Paran yetiyor.
E beraber gideriz kanka.
Aa, Mehmet abi yok.
Ne?
Mehmet abi yok.
Evet öldü ya.
Ne, sen neden bundan bir sürü koydun? Bundan bir sürü koymak hiç şey değil ki.
Ya kanka zenginiz işte ya.
Beren bundan koyulmaz ki çok.
Bana ne?
Oyunda. Bir tanesine bir şey koyuyorsun. Öbürünü açıyorsun, onda da aynısı görünüyor.
Tamam bir şey olmaz.
Zengin adam Ender sandığı aldı ya.
Kanka vereyim sana, bende on üç tane daha var.
Bir tane olsa
Al kanka ya.
iki tane mi? İki tane olmaz abi. Bir tanesini de şuraya bak abi.
Kanka kitap okuyor mu? Aha. <laughs>
<laughs> Sen... Abi sen...
Kanka kitap okuyor mu?
Yok. Yani kitap para mı yetmiyor abi?
Kanka vereyim bende var.
Zengin bu zengin.
Evet.
Tamam ben gidiyorum ya.
Görüşürüz kanka. Evimin havuzu var mı?
Var.
Tamam.
Adama bağıra bağıra sesleniyorsun. Ay tarlaya basmayalım.
Kanka abim aradı. O da ölmüş.
Sizin sülaleniz zaten
Mirası da birisine kalacakmış ama bulamamışlar. Bana da dedemin miras kaldığı için abim bana miras vermeyecekmiş, öyle demiş.
mirası ne kadar? Ay küçük.
Ya abimin, abim çok zengin değil ya. Bir doksan elmas falan.
Hı. Bir arayayım onu.
Dok
Alo.
Öldü öldü.
Hayır onu değil. Kaç elmas şeyi? Vallahi elli elmas. elli demir. Ha. Ha. Fakirmiş ya. Tamam hadi görüşürüz.
Nasıl var? Kanka sen al istersen, bende var ya.
Yok.
Oğlum mal mısın?
elli ondan elli.
Niye almıyorsun lan geri zekalı?
Neyi?
Mirası.
Senin mirasın benim mi olacak?
Hayır.
Proş efendim.
Abimin abimin.
Abinin mirası kimin olacak?
İşte senin olsun al.
Zaten benim ya. Neden oyundan ayrılıyor?
Ya int int.
İnternetimiz bizimki hiç kaliteli değilmiş. Bir, bir durdurayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz, bay bay.
Have a nice day.
Ne diyor? Arkadaşlar ya, yarın mirası arıyoruz. Hadi görüşürüz. Ne yapıyor?